Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karşıma çıkan bir videoyu deneyeceğim. Bu arada bunu da denedim ve de olmadı. Böyle bir balonu arkadaşlar böyle huniye geçirdim ben ki içine güzelce doldurabileyim diye. Böyle balonu huniye geçiriyorum ve de içine de pirinç atıyorum. Şimdi ben de bunu deneyeceğim. Bunu hemen deniyorum. İçine birazcık attım zaten. Birazcık daha atacağım. Bakalım olacak mı? Deneyip göreceğim. Arkadaşlar birazcık fazla koydum. Farkındayım. Girmesini istiyorum. Girer misin canım benim? Giriyor. Arkadaşlar vallahi giriyor. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bunların fazlasını şimdi pirinç kabımıza geri aktaracağım. Aktarıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda çok güzel bir his, dokunuyorum. Şimdi hemen bunu çıkartıyorum. Ve de bağlamam lazım. Bunu bağlayıp ben geleyim çünkü bazen bağlayamıyorum. Bazen bağlayabiliyorum. Bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda bağladım ve de çok güzel bir his. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar balonlarım yeni alındığı için yıkamıştım. Eğer bu böyle şişerse bu balonumla yine deneyeceğim. Burada çok güzel dokunması. Bunu videoda gördüm böyle bunun işte stres topu. Böyle çok güzel. Böyle, hatta böyle slime'lı stres topları da oluyor. Mesela onun da yapılışını görmüştüm arkadaşlar ben böyle. Ya da başka bir şekilde yapıyordu. He, içine tıraş köpüğü koyuyordu. Üstüne de o limon kaplarının fileleri oluyor ya. Onlardan koyuyordu. Şu ucundan bağlıyordu, sıkıyordu, çıkıyordu. Çok güzel arkadaşlar. Ay ben buna dayanamıyorum. Çok güzel. Neyse arkadaşlar onu birazcık da şöyle oynayayım. Evet oldu. Görüşürüz. Bay bay. Siz de bunu yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.